Evet arkadaşlar, bugün iki tane Pokemon kartı aldık. Bakalım neler çıkacak. İlk önce Mew'dan başlayalım. Açıyorum şimdi. Biraz zor açılıyor. O yüzden göstermiyorum pek. Bu kısımları poşetten bir yırtıldı ama. İçten jelatin kaplaması yırtılmış. Evet arkadaşlar, ilk önce hiç bilmediğim bir Pokemon geldi. Sonra Vulpix geldi. Aa, bu bende var zaten. Dunsparce geldi, hiç bilmiyorum. Weakness geldi, onu da hiç bilmiyorum. Mountain geldi, hiç, hiç bilmiyorum. Evet, güzel gitti hoşuma. Ve Darry Spider güzel. Snorlax severim, iyi. Metapod seviyorum ve Cinderace V mi? Cinderace VMAX vardı bende arkadaşlar. Cinderace V. Şimdi Gengar'ı açıyoruz. Arkadaşlar, bir tane boşluk varmış. Orada açabilirsiniz. Eğer Penguin'da. Tüm Pokemon kartlarında bir tane boşluk varmış. İyice arayın arayın, arkalarda olacak. Arkadaşlar, arkadaşlar, Pikachu V çıktı ilk önce. Rainbow Pikachu V ve Darkrai. Escalators. Arkadaşlar, çok güzel çıkıyor. Ne? Bir tane daha iyi. Çok iyi. Şu an çok iyiyiz. Ne? Fusion Strike mı? Fusion Strike çıktı ve bu çıktı sonra. Ve bu videomuzda da bu kadar. Bay bay.